Herkese merhaba. yirmi dört Aralık Cumartesi günündeyiz. Haftalık kapanışlar geldi. Borsanın ve benim portföyümün genel durumuna bir bakalım. Haftanın geneline bakacak olursak yüzde beş yükseliş yapmış bir BIST yüz endeksi görüyoruz. beş bin yüz T L destek noktasından uzaklaşan BIST yüz her şey pozitif gibi görünse de uzun bir süredir nefessiz yükseliyor ve balon gibi şişiyor. Kullandığım indikatörlere bir bakacak olursak, M A C D indikatörüne bakacak olursak altı Temmuz'dan günümüze sürekli pozitif bölgede ve her zaman yüksek seviyelerde hareket etmiş. R S I indikatörüne bakıyoruz. R S I indikatörü de günlerdir güçlü alım bölgesinde. Bir de aylar önce yatırım yapan yatırımcılar artık kar almak için avucunu kaşıyor. Hatta BIST yüz artmasına rağmen işlem gören hisselerde bu performans görülmüyor. Artık yeni yatırım yapacak arkadaşlar da sabırsız bir şekilde bekliyor. Şimdi BIST yüzün düzeltme yapması için gerekli bütün zemin hazırlanmış. Gelin bir de hisselere tek tek bakalım. Jantsa ile başlıyorum. Güzel yükselişten sonra yaklaşık on beş yirmi gündür yüz otuz iki yüz kırk T L bandında yatay hareketini koruyor ve düzeltme hareketini gerçekleştiriyor. yüz otuz iki nokta sekiz T L'lik desteği mutlaka koruması gerekiyor. Sasa'ya bakalım. Sasa'da da sular durulmuyor. yirmi iki Aralık'ta biten tedbir kararları bir ay daha uzatıldı. Ben de yüz yirmi T L maliyetli bir yatırımcıydım. Cuma günü itibariyle Sasa ile yollarımızı ayırdık. Daha kuvvetli fırsatlar gördüğüm hisse senetlerini değerlendirmek istiyorum. Paramı da Sasa'da bağlamak artık istemiyorum açıkçası. Ama destek ve direnç seviyelerini hatırlatacak olursam yüz T L'lik destek seviyesi kendini korurken direnç seviyesi ise yüz seksen bir T L olarak hala önümüzde bekliyor. DOKTA haftayı altmış dört T L gibi bir seviyede kapattı. Beklediğim hedef noktası yetmiş iki nokta beş T L'lik direnç noktasıydı. Hafta içinde altmış dokuz kırk T L seviyelerini gören DOKTA haftanın son günü yüzde üç bir düşüş yaşadı ve haftayı altmış dört T L'de kapattı. Panik satışlarından uzak durulması ilk önerim olacak. Burada kuvvetli destek noktası altmış iki lira otuz beş kuruş, yani altmış iki lira otuz beş kuruş seviyesinin altında günlük veya dört saatlik hacimli kapanışları bekleyeceğim. Eğer ki gelmezse zaten DOKTA yükselişine devam ediyor. İş Bankası için de on üç buçuk T L direnç noktası demiştik. Tam olarak bu noktadan tepki alan İ S C T R haftayı on üç T L gibi bir seviyede kapattı. Haftanın son üç günü yatay bir seyir ha- hareketi gösterdi. Önemli olan nokta on üç buçuk T L'lik direncin üstüne kendisini atması.
kırk bir T L'lik direnç seviyesine gelen Ereğli'de yirmi dört Kasım'dan bu yana bir aydır yatay hareketine devam ediyor. Haftayı da kırk bir nokta on dört T L'de kapattı. Bakın bu hareketler videonun başında konuştuğum olayı teyit ediyor. BIST yüz adım adım ilerlese de son on beş yirmi gündür birçok hisse senedinde yatay hareket devam ediyor. Bu da olası İstanbul borsası depreminin öncü sarsıntıları diyebilirim. Önemli olan borsadan kaçıp parayı korumak değil. Yatırımcı, yatırımcılar yatırımlarına devam ederken mutlaka sıkı takibi elden bırakmamalı ve destek direnç noktalarına mutlaka bağlı kalmalı. Şimdi bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Beni YouTube, Twitter üzerinden mutlaka takip etmenizi öneririm. Kalın sağlıcakla, herkese iyi bir hafta sonu diliyorum.